Merhaba selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok faydalı bir içerikle karşınızdayım. Videoya tam olarak başlamadan önce destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi seyirler. Bugünkü videomuzun konusu ithalatçı garantili Xiaomi alınır mı, bundan bahsedeceğim. Günümüzde ithalatçı garantili Xiaomi telefonların satışı çok fazla popüler olmuş durumda. Bunun sebebi ise distribütör garantili cihazların ithalatçı garantili cihazlara oranla daha pahalı satılması. Örneğin ithalatçı garantili olarak 10.000 TL'ye satılan herhangi bir Xiaomi telefonun distribütör garantili versiyonunu almak istediğiniz zaman karşınıza 12.000, 13.000 lira gibi fiyatlar çıkabiliyor. Arada oluşan bu fiyat farkının sebebini zaten birazdan sizlere anlatacağım. İthalatçı garantili neden ucuz oluyor, distribütör garantili neden pahalı oluyor veya ithalatçı garantisi nedir, distribütör garantisi nedir, hepsini sizlere açıklayacağım. Bu karşılaşmayı yapabilmek için iki tane cihaz seçtim. Zaten ikisi de şu anda elimde bulunuyor. Birincisi Redmi Note 12 Pro 5G versiyonu elimizde duruyor. Bir de 4G versiyonu, o da önümüzde duruyor. Bu iki cihazı karşılaşmayı neden aldım? Redmi Note 12 Pro'nun 4G versiyonu şu anda distribütör garanti olarak satılan bir cihaz. Ancak 5G versiyonu şu an distribütör garanti olarak satılmıyor. Sadece ithalatçı garanti olarak satılıyor. Baktığımız zaman Redmi Note 12 Pro'nun 5G versiyonu 4G versiyonundan çok daha üstün bir cihaz. Gerek ekran konusunda olsun, gerek işlemci konusunda olsun ve gerek genel detaylar konusunda olsun 4G versiyonundan daha başarılı bir cihaz. Ancak fiyatlara baktığımız zaman arada 1000-2000 liralık bir fiyat oynadığını rahatlıkla görebiliyoruz. Note 12 Pro'nun 5G versiyonu her ne kadar daha iyi olsa da şu anda Redmi Note 12 Pro'nun 4G versiyonundan daha ucuza satılıyor. Zaten kullanıcının burada direkt sorgulaması gerekiyor. 5G versiyon daha iyi ise nasıl daha ucuz oluyor? Redmi Note 12 Pro'nun 5G versiyonu aldığınız zaman evet Note 12 Pro'nun 4G versiyonu oranla 1000-2000 lira kar ettiğinizi düşünebilirsiniz. Ancak benim elimdeki cihazda yine ithalatçı garantili bir cihaz. İlk başta arkasına baktığımızda dikkatimizi direkt bir şey çekiyor. Cihazın arkasında CE logosu bulunmuyor. CE logosu aldığınız zaman sticker olarak, yani yapıştırma olarak geliyor. Zaten bununla ilgili kanalda 2-3 tane videom bulunuyor. İzlemek isterseniz açıklamaya linkini bırakırım. Bırakmazsam da kanalda zaten en son videolar arasında yer alıyor. Cihazda herhangi bir CE logosu bulunmuyor. CE logosunun bulunmaması da zaten bizi direkt şu noktada şüphelendiriyor. Bu cihaz Türkiye cihazı değil, Avrupa cihazı değil. Zaten Türkiye'de otomatikman Avrupa'da olduğu için Avrupa üzerinden değerlendireceğim. Bu cihaz eğer Avrupa cihazı olsaydı arkasında mutlaka bir CE logosu olması gerekiyordu. Bir sertifikasının olması gerekiyordu. Ancak yok. Bu da demek oluyor ki bu cihaz aslında Çin versiyonu. Yani Çin için özel olarak üretilmiş versiyon. Şu an Redmi Note 12 Pro'nun 4G versiyonunda kaplama olduğu için gösteremeyeceğim. Ancak önceki videolarımda zaten sizlere anlatmıştım. Arkadaşlar 4G distribütör garantili olarak satıldığı için ve bu Avrupa cihazı olduğu için arkasında CE logosu ve birçok sertifikanın logosu bulunuyor. Tabii ki çoğu arkadaş bunu saçma bulabilir. İşte CE logosu olmasa ne olur, şu logosu olmasa ne olur, sertifikalar olmasa ne olur. Arkadaşlar bu şekilde değerlendirmeyin. Bu logolar çok önemli. Çünkü Xiaomi bu telefonu Çin ekosistemine göre üretiyor. Avrupa ekosistemine göre üretmiyor. Avrupa'daki standartları karşılamıyor. Örneğin kırsal bir alanda telefonunuzun şebekesi çekmiyor. Cihaz Band 20 protokolünü desteklemiyor. Bu tip sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Yok şebekem çekmiyor, yok Wi-Fi'm gidiyor, yok şebekem çok az çekiyor, sesimi karşı taraf almıyor gibi birçok sorunla bu süreçte karşılaşabiliyorsunuz. Neden? Çünkü bu cihaz Avrupa cihazı değil, Çin cihazı. Şimdi gelin bir ithalatçı garantinin ne olduğuna ve distribütör garantinin ne olduğuna bakalım. İthalatçı garanti arkadaşlar, herhangi bir firma yurt dışından kendi imkanlarıyla ürünleri getirir. Ve bu getirdiği ürünleri kendi sundukları garanti hizmetiyle beraber satarlar. Distribütör garantili cihaz ile ithalatçı garantili cihaz arasındaki en temel fark garanti hizmetleridir. Distribütör garantili cihazlar üretici firmanın ülkedeki kendi resmi garantisidir. Yani siz bu telefonu distribütör garantili olarak aldığınız zaman buna Xiaomi garanti veriyor. Yani üreten firma garanti veriyor. Bunun ekranında, bataryasında, işlemcisinde, anakartında falan bir sorun çıktığı zaman üretici firma bunu üstleniyor. Ancak ithalatçı garanti olarak aldığınız zaman bu ithalatı yapan firma bunun garantisiyle ilgileniyor. Birçok takipçim biliyordur. Belli bir süre Xiaomi A2 Lite kullanmıştım ve onu da ithalatçı garantili almıştım. İthalatçı garanti olarak aldığım Xiaomi A2 Lite model telefonum 1-2 hafta sonra ekranında tıklama yapmama gibi sorunlarla karşıma çıktı. Yani ekranı basmıyordu. Bu sorundan sonra telefonumu toplam 6 defa ithalatçı garanti servisine gönderdim. Biliyorsunuz ithalatçı garanti olduğu için kendi servisine gönderemiyorsunuz. Çünkü ithalat eden firma bunun garantisini üstleniyor. Her neyse cihazımı tam 6 defa garantiye gönderdim. Gönderdiğim ilk 3 seferde cihazda herhangi bir sorun olmadığını iddia ederek bana geri gönderdiler. Ben de inada binerek sürekli tekrar gönderdim. 3 defa bu döngü devam etti. 4. gönderişimde sorun tespit ettiler ama etmelerine rağmen telefonda herhangi bir şey yapmadılar ve aynı olduğu gibi bana gönderdiler. 5. gönderişimde cihazımı tamir ettiler. Geldiğinde ekranı sökülmüştü, yanlarda yapışkan izleri duruyordu ve ciddi anlamda amatör bir şekilde cihazım açılmıştı. Cihazım elime ulaştı. 2-3 gün boyunca herhangi bir sorun yaşamadım ancak 2-3 gün geçtikten sonra aynı sorun tekrar etmeye başladı. Bu sefer cihazımı 6. defa ithalatçı garanti servisine gönderdim. En son gönderdiğimde yine bana cihazımda herhangi bir sorun olmadığını, gerekli testlerin yapılarak cihazın sorunsuz olduğunu söylediler. Baktım serviste anlaşamayacağım, bunlar benim sorunumu çözmeyecek. Tüketici hakem heyetine başvurdum. 3 ay sonra sonuç oldum ve telefonumun iadesine karar verildi. O gün bugündür ithalatçı garantilerden uzak durmaya çalışıyorum. Ancak bu sefer bir ithalatçı garantili alayım dedim. Bakalım ne olacak dedim. Size ithalatçı garantili telefonların garanti servislerinin ne gibi sorunlar yaşattığını kısacası özetlemiş oldum. Şimdi gelelim kutu içeriğine. Evet, en önemlisi bu bence. Redmi Note 12 Pro 5G modelini Trendyol'dan satın almıştım ithalatçı garantili olarak. Cihaz elime ulaştığında böyle bir kutuyla beraber geldi. Kutuda herhangi bir anormallik yok. Gayet normal, sade bir kutuyla beraber geliyor. Ancak kutunun arkasındaki bandrol bölümüne geldiğimiz zaman her şeyin gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Arkadaki bandrole baktığımız zaman sonradan amatör bir şekilde yapıştırıldığını açık bir şekilde görebiliyoruz. Mesela kutusunda CE logosu bulunuyor. İşte çöpe atmayınız logosu bulunuyor. Geri dönüşüm logosu bulunuyor. Ancak telefonun kendisine baktığımız zaman bunların hiçbirinin bulunmadığını görüyoruz. Bu da ne demek oluyor? Bunlar tamamen gösterme amaçlı, gösterim amaçlı buraya konulmuş logolar. Çünkü bunların konulması gereken yer cihazın arka kapağı. Bunlar lazer bir şekilde cihazın arka kapağına işlenmesi gerekiyor. Hemen cihazımızın model numarasına bakıyoruz. Model numaramız burada gözüküyor. 221 01 31 6G olarak geçiyor. Model numarası bakın burada yazıyor. A, G ve C ile bitiyor. Ancak benimki G ile bitiyor. Ne AG ile bitiyor ne de C ile bitiyor. Mesela benimki 221 01 316. Bakalım 221 01 316 C.
Benimki G, C değil. Bu da ne demek oluyor? Arkasına yapıştırdıkları bu kağıt hiçbir şekilde bu cihaza ait bir kağıt değil. Çünkü model numaraları uyuşmuyor, logolar uyuşmuyor, sertifikalar uyuşmuyor. Sadece uyuşan imei numarası. İMEI numarası evet uyuşuyor. Ancak buradaki IMEI'yi de sonradan buraya kazıdıklarını, yani kendilerinin yaptıklarını rahatlıkla görebiliyoruz. Aslında bu telefonun IMEI'si bu değil. Sonradan bu cihazlara change IMEI atıldığını anlayabiliyoruz. Zaten yazının fontundan ve mürekkebin kalınlığından bile bunun sonradan buraya işlendiğini rahatlıkla anlayabiliyoruz. Şimdi gelelim kutu içeriğine. Kutu içeriğiyle ilgili zaten önceki videolarımda yeteri kadar detay vermiştim. Şimdi geldik kullanma kılavuzuna. Arkadaşlar burada dikkatimizi ne çekiyor? Kullanma kılavuzumuz tamamıyla Çince. Bu ne demek oluyor? İthalatçı garanti olarak aldığınız bu cihazlar aslında Çin versiyonu. Model numarası uyuşuyor mu? Hayır. Model numarası burada da uyuşmuyor. Cihazın model numarası ayarlar menüsünden farklı gözüküyor. Yani sonu G ile bitiyor. Ancak kullanma kılavuzunun içerisindeki model numarası C ile bitiyor. Tıpkı kutusunda olduğu gibi. Tamamıyla Çince olduğunu görebiliyoruz. Bu imei bilgileri falan hiçbir şey yazmıyor. Sadece Çince saçma sapan bir kullanma kılavuzu ile beraber geliyor. Gelelim kutu içerisinden çıkan aksesuarlara. Aksesuardan kastım şarj adaptörü, şarj kablosu. Trendyol'dan aldığımız ithalatçı garantili Redmi Note 12 Pro'nun 5G versiyonunun içerisinden böyle bir sahte 67 Watt şarj adaptörü geliyor. Birincisi, sahte ile orijinal adaptör arasında ciddi bir ağırlık farkı var. Sağ elimde görmüş olduğunuz adaptör orijinal 67 Watt adaptörü. Ve gerçekten arkadaşlar çok daha tok, çok daha ağır bir yapısı var. Sahte olan 67 Watt her ne kadar daha büyük gözükse de, daha büyük olsa da, hatta şöyle bir kıyaslayalım, bakın daha büyük. Ancak çok daha hafif olduğunu ve malzemesinin çok daha dandik olduğunu görebiliyoruz. Zaten sesten bile bakın içi boş, bomboş. İçinde hiçbir şey yok. Bunu rahatlıkla anlayabiliyoruz. Adaptörün uçlarına baktığımız zaman da yamuk yumuk yapıldığını anlayabiliyoruz, görebiliyoruz şöyle kıyaslamak gerekirse. Kamerada çok belli olmuyor ancak sahte adaptörün başlıkları tamamıyla yamuk. Orijinalinkinde öyle bir durum yok. Sahte adaptörün ortasından bir çizgi geçiyor. Şöyle bir birleştirme çizgisi geçiyor. Hatta siz de görüyorsunuzdur. Şuradan da net bir şekilde göstereyim. Bakın bir birleştirme çizgisi geçiyor. Ben bunu açmaya çalıştım bu arada, açamadım. Birleştirme çizgisini görüyorsunuz. Orijinalinde herhangi bir birleştirme çizgisi yok. Tamamıyla her taraf eşit arkadaşlar. Birleşme çizgisi göremezsiniz. İlk başta sahte adaptöre deneyeceğiz. Soldaki yani büyük olan sahte adaptör, küçük olan orijinal adaptör. Sahte kablo da bu. Ancak sahte kablo 67 Watt şarj verebiliyor. Adaptör vermiyor. Onu da belirteyim. Tabi yine de kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ne olursa olsun orijinal değil. Telefonumuza takıyoruz. Şarjı aldı. Herhangi bir 67 Watt şarj ibaresini göremiyoruz. Sadece hızlı şarj ibaresini görebiliyoruz. Sahte adaptörümüzü çıkardık. Orijinalimizi aldık. Anında 67 Watt max ibaresini görebiliyoruz ve şarj animasyonu bile komple değişiyor. Özellikle bunu nereden anladım derseniz, aldığım satıcıya farklı bir hesaptan soru sordum. Şarj süresini falan sordum. Kaç saatte şarj oluyor dedim. Bana 2 saat dedi. 67 Watt hızlı şarj destekleyen bir cihaz nasıl 2 saatte şarj olur? Arkadaşlar 67 Watt hızlı şarj destekliyor Ve satan adam bana diyor ki 2 saatte şarj olur diyor. Mümkün değil, imkansız yani. Cihaza Türkiye'ye uygun Türkçe dil desteği olan bir ROM atıyorlar. Onu da hemen şöyle bir göstereyim, hani kanıtlayayım size. Telefonumuzu kapatıyoruz. Yeniden başlat diyelim. Bu telefonun herhangi bir şekilde şu ana kadar bootloader kilidini ben açmadım. Hiçbir şekilde müdahale etmedim. Zaten etmediğimi de önceki videolarımda kutu açılım videosunda falan anlayabilirsiniz. Telefonu açtığım anda bakın bootloader kilidi açık geliyor. Bu ne demek? Bootloader kilidinin açık olması demek. Bu telefonun yazılımına işlem yapılmış, müdahale edilmiş demek. Buna farklı bir ROM atmışlar. Çin versiyonu olduğu için, Çin versiyonu Türkçe desteklemediği için buna kesinlikle bir ROM atıldığını, orijinal yazılımı olmadığını anlayabiliyoruz. En temel örnek olarak bu cihazda bir NFC desteği olmasına rağmen NFC kullanamıyorsunuz. Neden? Çünkü atılan ROM'da NFC devre dışı kalıyor. Bildiğiniz cihazda donanımsal olarak bulunan bir özelliği attıkları ROM'dan dolayı devre dışı bırakıyorlar. Şu anda elimde E-Devlet'e girecek herhangi bir cihaz olmadığı için gösteremeyeceğim ancak önceki videolardan bakabilirsiniz. Orada karşılaştırıyorum IMEI'sini. Cihazın şu andaki IMEI'si evet kayıtlı ancak cihaza ait değil. Bunlar çıkıyor, bu sonuçlar çıkıyor. Bunları da E-Devlet'te IMEI sorgulama bölümüne yazdığım zaman farklı cihaza ait IMEI olarak gözüküyor. Yani bu cihazın IMEI'si bu cihaza ait değil. Her ne kadar ait gözükse de arkadaşlar attıkları IMEI bile bu cihazın kendi IMEI'si değil. Mesela cihaz Redmi Note 12 Pro 5G ancak E-Devlet'ten sorgulattığınız zaman Redmi Note 11 Pro çıkıyor veya Redmi Note 12 Pro 4G çıkıyor. Farklı farklı telefonlar çıkıyor. Hemen bir özet geçelim. Arkadaşlar ithalatçı garantili bir telefon aldığınız zaman garanti servisinden sıkıntı yaşayabilirsiniz. IMEI'sinden sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yazılımından sıkıntı yaşayabilirsiniz. %90 ihtimalle IMEI'si change edilmiştir. Yani IMEI'si orijinal değildir. %90 ihtimalle kutusunun içerisinden çıkan ekipmanlar, şarj adaptörü olsun, şarj kablosu olsun, kutusunun kendisi olsun orijinal değildir. %90 sahtedir. Telefonunuz %90 ihtimalle güncelleme almaz. Telefonunuz yine %90 ihtimalle kırsal alanlarda çekmez. Şebeke sıkıntısı yaşarsınız, Wi-Fi sıkıntısı yaşarsınız, ses gitmeme, ses almama sorunları yaşarsınız. Yani bu sorunları göz önünde bulundurduğunuz zaman lütfen arkadaşlar 1000-2000 lira fazla verin, 2000-3000 lira fazla verin. Gidin distribütör garantili telefon alın. Bana Instagram üzerinden çok fazla mesaj geliyor. Abi benim 10-11 bin lira civarında bir bütçem var. Redmi Note 12 Pro 5G versiyonu almak istiyorum. Ancak IMEI konusu olsun, ithalatçı garanti konusu olsun biraz tereddütte kalıyorum. Ne yapmalıyım? Arkadaşlar 10-11 bin lira bir bütçeniz varsa veya bütçeniz artık kaçsa o bütçe bandında bir A34 alabilirsiniz. Tecno Camon 20 Pro alabilirsiniz. Birçok model bulunuyor. Yani size hepsini tek tek saymama gerek yok. Bütçeniz ne kadarsa arkadaşlar bana Instagram'dan mesaj atın. Ben sizin için en uygun, en mantıklı cihazı sizlere söylerim. Lütfen ithalatçı garantili telefon alırken bir kere değil, iki kere değil, 5 kere, 10 kere düşünün. Bu sıkıntıları yaşamayı göz önünde bulundurun. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince sizlere açıklamaya, anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.